Merhaba sevgili terazi burçları ben Ayşe abla Haftalık açılımınız için karşınızdayım Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizler için Neler söyleyecek sevgili canlar Sevgili teraziler Bu haftaya inişlerle çıkışlarla geçtiğimiz günlerin Ayların e, hesabını yaparak başlıyorsunuz Bu hafta sürpriz gelişmelerin olduğu Hakkın olanı alacağın ve seni seven insanlarla bir araya geleceğin bir hafta olarak değerlendirebilirsin. Çocuklar kadar sevinebilir, çocuklaşabilir. Bir aile var ise yani çocuklar, eş, bunlarla birlikte vakit geçirmek isteyebilirsin. Bu hafta sana enerjiyle geliyor, şansla geliyor ve mutlulukla geliyor. Artık istediklerinin yavaş yavaş sana doğru geldiğini, hedeflerine yaklaştığını göreceksin. ...bazı terazilerde bir yorgunluk, bir bezginlik var... ...ya çok yoruldu, çalıştı işte... ...ya istediği gibi bir e, verim alamadı... ...ya da biriyle tanıştı, işte elektrik alamadı... ...elektrik alınıyor, alınmıyormuş yani ona gülüyorum... ...ama hafta sonuna doğru sevdiğin insanlarla bir arada gelebilir... ...beklediğin e, bir işin sonucu gelebilir... Kredi ile ilgili bir işin varsa kredi çekebilir. İşte yeni bir işe müracaat ettiysem bunun haberleri gelebilir sana. Kutlamalar senin de yeniden doğuş adeta seni e, yükseltecek, yüceltecek. Kalp kırgınlığı yaşamış olabilirsiniz. Bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Hak etmediğiniz şeylerle karşılaşmış olabilirsiniz. İşte bunların sona ereceği artık zafer edasıyla ortada dolaşacağınız bir hafta sizi bekliyor diyebilirim sevgili canlar. Hedeflerine doğru adım adım ilerliyorsun. İkilemler içinde kaldığın bazı duygular var galiba. Bunlar üzerinden atacaksın. Dünyalar senin olabilir. Sevinç duyacağın, mutlu olacağın, neşeleneceğin bir döneme giriyorsun. Sevgili terazi. <laughs> ne deriz işleyen demir ışıldar evet işleyen demir ışıldayacak <laughs> bir dönem belki <laughs> pardon çocuklar <laughs> planların alt üst oldu yapmak istediğin şeyleri yapamadı ya da yarıda kaldı İşte bunlara tekrar hız vereceğin bir döneme giriyorsun evlilikler söz konusu bir iş üzerinde çalışıyorsan bu başarın söz konusu uzun zamandır bir yerde çalışıyorsun. İş yeri arkadaşlarınla arasında pek bir iletişim yok. İşte başarın yaptığın işlerle takdir göreceğin, artık yeni dostlar edineceğin bir süreç söz konusu. Hamilelikler var. Hamile kalabilirsiniz ya da hamile beri alabilirsiniz. Yurt içi yurt dışı seyahatler gündeme gelecek. <laughs> Muhtemelen yakın çevrenizden, yay burcundan, bir kadından yapacağınız bir konuşma, <laughs> onun size vereceği bir haber <laughs> mutlu olmanıza sebep olacak. Az önce pamuk kucağıma aldım ve öksürük krizi de tutuldum maalesef. Alerjik reaksiyon yapıyor, kusura bakmayın. Terazi artık adaletin kılıcını çekiyorsun. Haksızlığa uğradığın hangi konu varsa bu konularla ilgili de artık haklıdan ortaya çıkacak çocuk bir soru Vallahi şansımıza mıdır nedir? Böyle öksürmeye başladık. Önümüzdeki hafta ya kadar planlarını netleştirirsen, ne yapmak istediğinin kararını da verirsen, önümüzdeki hafta itibariyle de daha rahat, daha dingin olarak başlayabilirsin <gülüyor> hayatına <gülüyor> savaşçı zırhını giy <laughs> mücadele etmekten vazgeçme evet bolluk, bereket, sağlık bu hafta sizinle heyecan, mutluluk sizinle, kazançlarınız güzel kimlerle tanışırsanız yeni insanlarla diyaloğunuz güzel olacak <laughs> yeni bir iş yeri açabilir. <laughs> yeni bir işe girebilirsin. İşinde terfi alabilirsin. Seyahatlerin gündemde arkadaşlar. <laughs> Vallahi sizin şansınıza tuttu. <laughs> sizin şansınıza tuttu. <laughs> Kusura bakmayın çocuklar ya. Vallahi tuttu. <laughs> Askerin mi var, polisin mi var ya da askere mi gideceksiniz? polislik sınavını mı kazandınız sevgili terazi kardeşlerim? Hayırlı uğurlu olsun diyeceğim kazandıysanız. Evet bir sihirbaz edasıyla etrafındakileri çok güzel etki altına alacaksın. Diyaloğun çok iyi. Sevildiğini duyacaksın, sevildiğini hissedeceksin. Aile büyüklerinde babanız, kayınbabanız işte sizden yaşça büyük insanlarla oturup bir konuşma yapabilir. O insandan da maddi bir konuda destek alabilirsin. Miras, veraset konuları gündeme gelebilir bu hafta. Bir tapuya gitme, işte ev satma, ev alma durumları söz konusu olabilir. Artık ruhundaki o tembellik, o boş vermişliğin tamamen bittiğini daha net, daha aydınlık, daha huzurlu olacağın günlerin içine girdiğini söyleyebilirim. Sevgili terazi, yeter ki ne istediğini bir yeter ki mantık çerçevesinde Kararlarında sabit ol. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Ablof'sun Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımızı koruyalım, sahip çıkalım. Lütfen bu sıcak havalarda onlara su ve mama desteği vermekten kaçınmayalım. Hiçbir hayvanımız ölmesin. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Hayırlı, güzel, neşe dolu, öksürük krizine girince kelimelerde şaşırıyorum çocuklar. Sağlıklı, bereketli bir haftanız olsun. Sizleri seviyorum, Allah'a emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.